Açılış sahnesinde bir psikiyatristin muayenehanesinde bulunan 16 yaşındaki Max yer alır. Çocuğun tuhaf bir durumu vardır. Yüzünü gören insanlar oracıkta ölmektedir. Sonuç olarak tüm yüzünü beyaz bir bandajla kaplamıştır. Konuyu psikiyatriste açıklar ve durumunun doğumundan kaynaklandığını söyler. Doğum sırasında doktorlar ve hemşireler onun yüz görünümü karşısında şaşkına dönmüş ve birkaç dakika sonra hepsi ölmüştür. Ancak bu acılı bir ölüm değil, mutlu ve zevkli bir ölümdür. Yüzü muhtemelen o kadar güzeldir ki bir insanın hayatını hemen sona erdiren hormonlarda bir artışa neden olur. Bu nedenle Max'in ailesi daha tenha bir kasabaya taşınmak zorunda kalmıştır. Ayrıca kendisini ve diğer çocukları korumak için evde eğitim görüyor. Ancak nadir görülen bu yeteneği onu çok yalnız hissettiriyor. Çünkü bu durumdan etkilenmeyen tek kişi ailesi. Psikiyatrist onun hikayesine inanmaz. Bu yüzden çocuktan güneş gözlüklerini ve bandajını çıkarmasını ister. Max bunu yapar yapmaz hayata veda eder. Çok geçmeden polis gelir ama çocuğu yüzünü gösterdiği için tutuklayamazlar. Sonuç olarak her zamanki gibi herhangi bir sorun çıkmadan serbest bırakılır. Eve döndüğünde Max tek arkadaşı tarafından ziyaret edilir. Dan. Birlikte öğle yemeği yerler. Max'in ailesi Dan'den Max için bazı arkadaşlık uygulamalarına kaydolmasını ister. Böylece Max her gün evde kalmak yerine dışarı çıkmaya başlayabilir. Daha sonra Max arkadaşından kendisine bir tuğla ile vurmasını ve yüzünün şeklini bozmasını ister. Ancak Dan daha önce çekiçle denediklerini hatırlatarak bunun etkili olmayacağını iddia eder. Max ısrar edince arkadaşı yüzüne sert bir yumruk atarak burnunun kanamasına neden olur. Max'in üzüntüsünü hisseden Dan sevgililer gününde ona bir randevu ayarlar. Bir restoranda Erika adında bir kızla tanışırlar. Ancak kız Max'in görünüşünden açıkça rahatsızdır. Video durduğu için sizden bir ricam olacak. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bu gerçekten çok işimize yarıyor. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aralarındaki buzları eritmek için ona küçük bir hediye verir. Üzerinde adı yazan kendi diktiği bir mendil. Ayrıca ona iltifat etmeye ve onunla flört etmeye çalışır. Ancak kız ilgisiz görünmektedir. Kısa bir süre sonra Erika'nın eski erkek arkadaşı tarafından rahatsız edilirler. Greg sert, korkutucu ve agresif bir adam gibi görünmektedir. Max'in görünüşüyle dalga geçmeye başlar ve hatta görünürde hiçbir sebep yokken fiziksel saldırıda bulunur. Herkesin önünde küçük düşürülmesine rağmen Max başka bir gün Erika ile buluşmaya çalışır. Ancak Erika bunu reddeder ve oradan uzaklaşır. Tüm bunlar yüzünden Max ruhsal bir çöküntü yaşar. Akla hayale gelmeyecek bir şey yapmak niyetiyle bir köprüye doğru yürür. Ancak böyle sert bir adım atmadan önce Alex adında bir kız ona yaklaşır. Kız şaşırtıcı bir şekilde gerçekten ölmek istiyorsa daha yüksek bir köprüye gitmesini önerir. Max zor durumdaki birine böyle bir tavsiyede bulunduğu için kıza öfkeyle bağırır. Buna karşılık Alex sakince onun atlamayacağını bildiğini söyler. İkili sohbet ederken Max sorunlarını açar ve normal bir hayat yaşamak istediğini ifade eder. Alex onun depresif yaşamını fark edince onu gönüllü olarak çalıştığı bir huzur evine götürür. Orada onu yaşlı arkadaşlarıyla tanıştırır. Alzheimer hastalığıyla mücadele eden Esther ve ölümcül bir hastalığı olan Rosemary. Bütün günü onlarla sohbet ederek geçirirler ve bu da Max'i neşelendirir. Yollarını ayırmadan önce Alex'le tekrar görüşüp görüşemeyeceklerini sorar. Ne yazık ki Alex onu reddeder ve gider. Ertesi gün Max, Dan'e Alex hakkında içini döker ve onu tekrar görmeyi arzuladığını ifade eder. Bunu duyan Dan ilk buluştukları yere gitmesini ve onu orada beklemesini önerir. Max arkadaşının tavsiyesine uyarak yola çıkar ve köprünün yakınındaki bir otobüs durağında onu beklemeye başlar. Neyse ki onu tekrar görür ve kendisiyle biraz daha vakit geçirmesi için ikna eder. Buna takiben ikili, Max'in içinde yüzme hayallerinden birini gerçekleştirmek için çok sayıda şeker satın aldıkları bir mağazaya gider. Daha sonra Max'in küvetini şekerlerle doldururlar ve üzerine otururlar. Bu noktadan sonra ikili yakınlaşmaya başlar. Max daha sonra nadir görülen hastalığını Alex ile paylaşır. Ancak Alex diğerlerinin aksine bu durumdan etkilenmiş gibi görünmemektedir. Buna karşılık Alex de nadir görülen kardiyovasküler hastalığını açıklar. Bu hastalığa göre herhangi bir duygu hissettiğinde ya da gösterdiğinde kalbi büyümektedir. Ayrıca ona her seferinde kalbini izleyen bir cihazı nasıl taktığını da gösterir. Ancak durumu şu anda stabil olduğu için endişelenecek bir şey olmadığını söylüyor. Günler geçtikçe yakınlaşmaya başlarlar ve birbirlerinin arkadaşlığından gerçekten keyif alıyor gibi görünürler. Bir gün ikisi bir sinema salonuna gider ve bir yandan film izlerken bir yandan da sarhoş olurlar. O gecenin ilerleyen saatlerinde Alex, Max'i eve bırakır ve onu içeri davet eder. Odasındayken ona ceketindeki ampulü sorar. Alex bunun durumu kötüleştiğinde yanan tehlikeli bir gösterge olduğunu açıklar. Konuşmalarının ortasında Alex güneş gözlüklerini çıkarır ve Max'in gözlerinin içine bakar. Max öleceğinden korkar ama şaşırtıcı bir şekilde hiçbir şey olmaz. Muhtemelen böyle bir kaderle karşılaşması için yüzünün tamamını görmesi gerekmektedir. Tam o sırada Max'in ailesi eve geri döner ve oğullarının sonunda bir kıza sahip olduğunu görmenin sevincini yaşarlar. Ayrıca eğitimi bitirene kadar onlarla kalacak olan Yusin adında bir değişim öğrencisini de tanıtırlar. Max'e onunla arkadaş olmasını söylerler. Ancak Max bunu yapmakla ilgilenmiyor gibi görünmektedir. Ertesi gün Max, Alex, Dan ve kız arkadaşı bir orman kampı gezisi planlarlar. Max'in annesi Yusi'yi de götürmelerini söyler. Çocuk bu konuda tereddütlüdür ama ısrarlar üzerine kabul eder. Daha sonra ormanda yürürken Alex küçük bir yara alır. Bir dalla kendini çizer. Bunu gören Max yüz bandajından bir parça koparır ve yarasının etrafını sarar. Max'in bu hareketi Alex'e sevildiğini hissettirir. Ama bu aslında Alex'in kalbi için hiç de iyi değildir. Gece çökerken hep birlikte bir şenlik ateşi yakıp kamp kurarlar. Bu sırada Alex, Max'in yüzünü görmek istediğini ifade eder. Max de onu battaniyenin altına alır. Gözlerini bandajla kapatır ve yüzünü hissetmesine izin verir. Bu an romantik bir hal alır ve sonunda öpüşürler. Bir sonraki sahnede Max ve Alex huzur evini ziyaret eder ve Rosemary'nin hayatının kritik bir evresinde olduğunu öğrenirler. Yaşlı kadının çok acı çektiğini gören Alex gözyaşlarını tutamaz ve bu da sağlığı için yine kötüdür. Sonuç olarak odadan çıkar ve Max onu takip eder. Alex daha sonra Rosemary'nin çok acı çektiğini ve huzur evinin onu kurtarmak için ellerinden geleni yaptığını, ona daha fazla işkence eden çeşitli tıbbi cihazlar taktığını açıklar. Bu nedenle Alex'ten yüzündeki bandajı çıkarmasını ve Rosemary'e yüzünü göstermesini ister. Bu sayede yaşlı kadın bu kadar acı çekmek zorunda kalmayacak ve huzur içinde ölecektir. Max başlangıçta tereddüt eder ama iyice düşündükten sonra kabul eder. Daha sonra koğuş odasına gider ve yüzünü göstererek mutlu bir şekilde ölmesine izin verir. Zaman geçtikçe Max ve Alex arasındaki ilişki daha da derinleşir. Ancak Alex'in mesajlarına ve telefonlarına cevap vermeyi bırakmasıyla işler değişmeye başlar. Birkaç gün sonra endişelenen Max onun evine gitmeye karar verir. Oraya vardığında doktorun ilaç dozunu iki katına çıkardığını öğrenir. Çünkü kalbi büyümektedir. Bunu duyan Max çok sık görüştükleri için kendini suçlar. Onun için bir şey yapıp yapamayacağını sorar. Kız da onu bir partiye götürmesini ister. Max bu isteği yerine getirerek onu Dan'in yeni kız arkadaşıyla birlikte olduğu bir partiye götürür. İlk başta dans edip anın tadını çıkarırlarken atmosfer canlıdır. Kısa bir süre sonra şarkı romantik bir şarkıya dönüşür ve romantik bir dansa başlarlar. Bu Alex'in kalbinin çok hızlatmasına neden olur. Bu da onu huzursuz hissettirir. Burnu kanamaya başlayınca mazeret bildirir ve aceleyle lavaboya gider. Max artık yalnızdır. Dan ve kız arkadaşı ona eşlik etmek için yanına gelir. Bir süre sonra Erika'nın eski erkek arkadaşı ve adamları onlara yaklaşır. Agresif adam bir kez daha Max'e zorbalık eder ve hatta yüz maskesini çıkarmaya kadar gider. Dan'in kız arkadaşı onun yüzünü görür ve bu da trajik bir şekilde ölmesine neden olur. Kısa bir süre sonra polis olay yerine gelir ve Max'i tutuklar. Polis arabasına doğru yürürken Max, Alex'in sağlığının kötüleştiği için ambulansla götürüldüğünü fark eder. Hapishanede bir gün geçirdikten sonra Max bir şekilde kıyafetle serbest bırakılır ve sevgilisini görmek için hastaneye koşar. Orada Alex'in her an ölebileceğini öğrenir. Aldığı ilaçlar sadece duygularını bastırmak içindir. Ancak ona aşık olmaya başladığından beri duygularını yaşamak için hayatını isteyerek riske atıyordu. Bu nedenle ilaçları almayı bıraktı. Artık son demlerini yaşadığından son dileği onun yüzünü görmek ve huzur içinde ölmektir. Onun gitmesine izin veremeyen Max buna öfkelenir ve birinin kendisinden önce öldüğünü görmesinin nasıl bir his olduğunu anlayamayacağını iddia eder. Onun istediğini yerine getirmeyi reddeder ve hışımla odadan dışarı çıkar. Max eve geri döner ve yüzünü bir tuğla ile deforme etmeye çalışır. Ancak ailesi onu durdurur ve bir şekilde rahatlatıcı bir kucaklaşmayla onu sakinleştirmeyi başarır. Aynı anda Yusi'nin kedisi odaya girer ve onun yüzünü görür. Bu da onun ölmesine neden olur. O günden sonra Alex'in isteğine üzülen Max onunla görüşmeyi keser ve aramalarına ve mesajlarına cevap bile vermez. Bir gün Max Dan ile buluşur ve hayatında olup biten her şeyi ona anlatır. Alex'in kritik durumunu ve onun isteğini açıklar. Bunu duyan Dan onun hasta olduğunu bilmesine rağmen neden onu görmezden geldiğini anlamaz. Ona veda etme şansını bile kaybedebileceğini işaret ederek yanında kalmasını ister. Sözleri Max üzerinde doğru etkiyi yaratır ve sonunda onunla buluşmaya karar verir. Ertesi gün Max hastaneye gider ve Alex'in koğuş odasını el işi eserleriyle süslemeye başlar. Ayrıca ondan uzak durduğu için özür diler ve onu kaybetme olasılığıyla yüzleşmeye hazır olamadığını itiraf eder. Şimdi onun acısını anladığına göre nihayet daha önceki isteğini yerine getirmeyi kabul eder. Ardından yüzündeki bandajı çıkarır ve onun yanına uzanır. Ona bakmadan önce ona doğru eğilir ve romantik bir öpücük paylaşır. Daha sonra gözlerini açar ve onun yüzüne bakar. Ama bu onu gerçekten öldürmez. Ancak kalbini olumsuz etkileyen ve durumunun daha da kötüleşmesine neden olan bir neşe getirir. Max hemen doktorları çağırır ve doktorlar onu şimdilik stabilize etmeyi başarırlar. Daha sonra gece boyunca onun yanında kalır ve sonunda hastalığına yenik düşer. Bir sonraki sahnede yıkılmış Max'i Alex'in cenazesine katılırken görüyoruz. Daha sonra onunla ilk tanıştığı köprüye gider. Elinde üzerinde Alex'in adının yazılı olduğu bir zarf vardır. Daha sonra içine Alex'in en sevdiği çikolatayı koyar ve nehre atar. Birkaç gün sonra Max'in cinayet suçlamaları mahkeme tarafından düşürülür. Çünkü adli tıp kanıtları Dan'in kız arkadaşının doğal bir ölümle öldüğünü kanıtlar. Yavaş yavaş iyileşen Max'in hayatı olumlu yönde değişmeye başlar ve korkunç duygular yavaş yavaş kaybolur. Alex'i onurlandırmak için zaman zaman huzurevini ziyaret eder ve Esther ile iyi vakit geçirir. Sonunda Max eşsiz yeteneğini kullanmanın doğru yolunu bulur. İsteyenlere ötenazi uygular. Böylece yüzüne bakıp mutlu ve huzurlu bir şekilde ölebilirler. Film, Max'in Alex'ten öğrendiği en önemli şeyin yüzünün onu koşulsuz sevenler için ölümcül olmadığı olduğunu anlamasıyla sona erer. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve lütfen bir beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.